MHP'nin 3 genel başkan yardımcısının yer aldığı komisyon, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun çeşitli demeçlerini inceleyip Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Savcılık da suç ve suçluyu övme iddiası ile Kılıçdaroğlu hakkında kovuşturma yapmak için dokunulmazlığının kaldırılmasını istedi. Sözcü'den Başak Kaya'nın haberine göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen 10 sayfalık fezlekede Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılması halinde hakkında 3 yıl hapis öngören TCK'nın 215 ve 218. maddeleri uyarınca işlem yapılacağı vurgulandı. Fezlekede CHP lideri için TCK'nın 53. maddesinin de uygulanarak muhtarlık dahil seçme ve seçilme hakkından yoksun bırakılması, serbest meslek erbabı ya da tacirlik yapamaması da istendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihinde ilk kez bir partinin oluşturduğu komisyon aracılığıyla ana muhalefet lideri hakkında fezleke hazırlanmış oldu. Suç sayılan konuşmalar. Fezleke'de MHP'nin dilekçesinde yer alan CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun yaptığı 10 farklı konuşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi grup konuşması olduğu, 7 farklı konuşmasında da suç unsuru olmadığı belirtilip işleme gerek görülmedi. Buna karşın fezlekede Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğunu, belediyelere kayyum atanmasını eleştirmesi, iktidarın yargıyı siyasallaştırdığını söylemesi suç unsuru olarak yer aldı. Muhbir vekiller çıktı. Kılıçdaroğlu hakkındaki fezlekeye ben Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Ahmet Altan, Müyesser Yıldız'ın